Beni ilgilendirmiyor. Bana değil.
Bursa'da otobüste yolculuk eden bir kadın aynı otobüste yolculuk eden tesettürlü genç bir kıza "Çarşafın bana temas ediyor, tiksiniyorum sizden" diye bağırmaya başlayınca otobüsteki yolcular şaşkına döndü. Korkup ağlamaya başlayan genç kıza destek olan otobüsteki yolcular hakaret eden kadına tepki gösterdi.
Beni ilgilendirmiyor. Bana değil.
Otobüsteki o tartışma anlarını cep telefonuyla kaydeden bir kişi görüntüleri sosyal medyada yayınlayınca kadına tepki yağdı.
İniyorsun.
İniyorsun, saygısız. İn aşağı. Çirkin ifadeleri kullanan kadına bir tepki de ünlü oyuncu Bergüzar Korel'den geldi. Oyuncu Korel açıklamasında "Ben de senin gibilerden tiksiniyorum. Hala üzerimizdeki kumaş parçasının miktarıyla uğraşan, kendinde bu hakkı görenler, bir bitmediniz" diyerek tepki gösterdi. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Lütfen kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın.